Mutfakta Sibel Yalçın var. Hoş geldin Sibel'cim.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
İyiyiz. Şükür ki bak bizim elektrikler bizi çok e, ısıtıyor.
Evet, çok şükür. Çok şükür.
E, çok ilginç bir şey yapacak Sibel Yalçın. Sibel Yalçın içinizden biri. Onun çok güzel bir e, e, bloğu var, değil mi?
Yemek sitesi. Blog. Evet, blog.
Bloğu var, yemek bloğu var. E, harika şeyler paylaşıyor. Onu oradan e, buldum. Bir tesadüf birleştik ve bırakmıyoruz onu. Bugün e, bildiğimiz mozaik pastayı sen çok farklı yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok hoşuma gitti bu tarif.
Evet, e, ben de daha önce bir yerde rastlamadım. Mutlaka bilenler vardır ama ben denk gelmedim. E, sizin programınızda da yayınladığını hiç fark etmedim. Onun için değişiklik olsun diye.
Evet.
Özellikle de kışın evlerde tahin ve pekmez tüketimi de daha çok arttığı için hani evde hazır olan bir, yani bir paket bisküvi alacaksınız ve hazırlayacaksınız. Çok basit malzemelerle de hazırlanıyor ve lezzeti çok güzel.
Evet. Şu tavrını çok beğeniyorum Sibel.
Öyle mi?
Gerçekten çok e, mütevazı tavrını çok beğeniyorum.
Ah, teşekkür ederim.
Hakikaten ben de unutmuş olabilirim.
Evet.
Programda bunu yapmadığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Sibel, hatırlıyor musun sen?
Ben de hiç denk gelmedim.
E, o daha iyidir. Benim de hafızam fena Hı. değildir. Ben de hiç e, görmedim.
Hı hı.
Çok değişik. Dikkatle izleyin. Çocuklar mozaik pastayı çok e, seviyorlar.
Evet.
Şimdi bildiğimiz bisküvit, e, petibör.
Bu şekilde de tahinli pekmezi. Evet, bisküviyi kırdık. Bir paket hazırladık onu.
Evet.
Malzemelerimiz de çok az. Hepsi çay bardağı ölçülerimiz, pekmezimiz.
Bir çay bardağı.
Evet, bütün ölçülerimiz çay bardağı olarak. Bir tek kakaomuz, bir e, yemek kaşığı kullanacağız. Tahinimiz. Ben e, bir gün dolapta kalması gerekiyor. Dünden sizin için en son e, konuklar, e, izleyicilerimize gösterebilmek için hazırlayıp getirdim. En son safhasını birlikte göreceğiz inşallah.
Tamam. Tamam.
Sütümüz,
Tahin koydun, pekmez koydun, süt koydun, kakao koydun.
kakaomuz,
Kakao ne kadar?
evet, bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı, evet.
Bir yemek kaşığı ve cevizimiz. Bu kadar.
Aa, çok güzelmiş malzemesi de.
Evet, gayet.
Ee, bakın çok kolay, hepiniz yapabilirsiniz bunu.
Şimdi bunu iyice karıştırıp kakaonun pekmezle tahin çabuk karışıyor da biraz kakaoyu ezmemiz gerekiyor tabii. Ee, bir naylon e, poşete de yapılabilir.
Abdullah bak e, şurada bir e, naylon koymuşuz, streç.
Ha, ben... Aha, evet. Şimdi hepsini
Üstüne de şey Hindistan cevizini döktün.
Hindistan cevizi döktüm.
Tamam.
Şimdi karıştırıyoruz Derya.
Bu kadar demeyeceksin herhalde bana.
Bu kadar.
Say mi bu kadar?
<laughs> Evet. Çok da harika bir...
Ah, hemen yapılır bu. Dolapta bu. Bir kere bu buzlukta durabiliyor mu?
Duruyor duruyor.
Buzlukta durur, biri geldi mi çıkartırız.
Rahat rahat. Rahat rahat.
Ee, Seyhan Hanım, beğendiniz mi bu tarifi?
Harika.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bir bardak pekmez, bir bardak tahin, bir bardak süt, e, ceviz e, bir çay bardağı bunlar.
Aha.
Bir koca yemek kaşığı da e, kakaoyu koyduk, bisküvitleri kırdık oraya.
Kakaomuz var. Yapımı da gayet basit. Malzemesi de gayet basit.
Faruk, sen bunu yaparsın evde. Kesin yaparsın. Faruk bizim çok yetenekli böyle şeylerde.
Şimdi böyle mozaik pasta yapan hanımlar bilirler. Bunu rulo haline getireceğiz. E, rulo yaparken tekrar üstüne de bir daha Hindistan cevizi dökeceğiz. Çünkü alt tarafta kaldı Hindistan cevizi. Tekrardan üstüne de almak için bunu sıkıca sarıp difrize kaldıracağız Derya.
Hmm.
Tabii bunu poşette yaparlarsa daha rahat olur.
Vay vay.
Çünkü poşeti daha büyük, büyük poşet kullanırlarsa daha rahat sarma imkanları olur.
Evet. Ha, poşette yapalım.
Poşette daha rahat sarılıyor. Şimdi şöyle.
Hmm. Ay yani Sibel Yalçın, seni seviyorum.
<laughs> Ben de sizi.
İyi ki bizimlesin. Ee, bu bilgileri paylaşıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Basit, kolay, ucuz, evde bulunan yağlar mağlar da koymamış olduk.
Hayır hayır.
Tahinin içindeki e, şey, e, bağlayıcılığı ne sağlıyor diyor.
Şeker de yok. Şeker de yok.
Tahin mi?
Tahin, tahin koyu olduğu için bir de kakao ile karıştırıldığında daha bir e, kakao da hafif bir un e, şeyi veriyor ona, kıvamı veriyor.
Ha, donuyor. Hı?
O da sağlıyor koyuluğunu.
Çok ilginç.
Ay Sibel, bu muhteşem.
Böyle.
Şimdi biraz şekil verdikten sonra şöyle kapatarak e, üstüne, bak Sibel kıvamlandı.
Tabii sıkı sıkı biz bunu böyle heh, iyice sıkıştıracağız. Tabii.
Evet.
Gerçekten çok güzel kıvamlandı.
Ki biz hani çok çabuk karıştırdık. Biraz daha karıştırdığımızda e, bisküvi.
Evet. Şu üçgen şekli de vereceğiz değil mi?
Tabii. Nasıl isterseniz yuvarlak da olur, üçgen de olur.
A
İşte bunu bu şekilde heh,
Bunları alıyorum. Arkadaşlar çekim yapsınlar.
bu şekilde difrize kaldıracağız.
Evet Sibel, iki dakika seni buraya alayım ben. Bravo. Tebrik ediyorum. Bir tanesi.
Teşekkür ederim sizde.
Süper güzel bir şey öğrendik. Bana bir şey öğretenin kırk yıl kölesi olurum, dile benden ne dilersen.
Süper ya.
Ah, çok sağ olun.
E, gerçekten çok güzel bir şey. Değişik bir şey e, oldu.
Teşekkür ediyorum.
E, hepimiz yapabiliriz. Yılbaşı sofralarınıza bundan yapabilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Basit, kolay. Atın dolaba.
Evet.
Şimdiden yapın.
Çocuklar için sağlıklı, besleyici.
Bir de şeker falan içinde
Çocuklar için pe pekmez, şeker
Hı?
olmadığı için çok
olmadığı için
Süper.
sağlıklı.
bisküvit de var ama çok güzel.
Evet.
Şimdi e, dün e, biliyorsunuz elma e, kapı süsü yapmıştık e, ve fakat içine misina kullanmıştık. E, biz şimdi bu e, şeyi, hatayı düzeltiyoruz. İçine mi, misina değil, nalburlardan alacağımız şu teli koyduk. E, gittik gene doymadık, gene çalıştık. E, bağlamışsın Sibel bunun ucunu.
Hı, şuradan keseceğim bir yer.
Herkes bir yerde. Çok sıkı. Neden öyle yapmayı tercih ettin şunu şurası?
Yok, şu, şu kadar keseceğim, göstermek için yeter.
Ha, tamam.
Şöyle yapacağım.
Evet. Şimdi e, şöyle bir şey yaptık. Bizim elmamız, Amasya elması kullandık yani uzun süre e, dayansın bu diye. E, şöyle bir alet vardır. Söyle Sibel, buna ne deniyor?
Biz.
Biz deniyor. Yani Sibel'le ben deniyor buna. E, biz de bunu e, deneyeceğiz. Siz bir tane e, mesela üç numara, dört numara veya üç numara bir şişle delebilirsiniz. Aslında bunun en mantıklısı o demir bir e, şeyiniz varsa onunla delin.
Hı, süper olur.
E, bu çok daha kolay oldu. E, hemen
Şurada.
İşte geçti.
Elmamızı e, bu şekilde geçirdik. Hem elmayı kesmemiş, misina elmayı kesti. E, kesmemiş oldu. Yine bir e, çam dalı. E, bakın şurada bir bunun bir tutma yeri de yaptık. Şuraya. E, şöyle. E, bunu kapıya asarsanız on iki ayın elması şu hale geldi. Harika değil mi? Ben e, çok beğendim. Yani bir nalburdan alacağınız kaç milimdir? sıfır seksen midir bu tel acaba?
sıfır seksenden kalın.
sıfır seksenden biraz kalın e, ca bir telle yaparsanız çok basit, çok kolay e, bir şey bu.
Kalın.
Evet.
Evet, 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 evet. Ay, top börek. Bunu da çok merak ediyorum.
Evet.
Çünkü nereden buluyorsan buluyorsun, <laughs> çıkartıyorsun en güzel tarifleri.
Teşekkür ederim Derya Hanım.
Şimdi top börek için nelere ihtiyacımız var?
Bunun da çok fazla bir malzemesi yok. İki tane yumurtamızı kırptım, e, kırıp çırptım. Bir tane soğan, iki yüz elli gram kıymayı kavurdum. Normal hanımlar bilirler, kıymalı börek içi gibi karabiberini, kimyonunu, pul biber koydum ben. Tuzunu koydum, hazırladım.
Tamam, tamam.
Şimdi içi içinde
Onun rengi neden öyle oldu? Bir şey mi koydun içine çırpar?
tuz, tuz.
Tuz, karabiber mi?
Bir tek tuz ekledim.
Tamam.
Şimdi e, karabiber içinde var. Bir bardak süt ekliyoruz.
Tamam.
Arkasından yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Bu kadar.
Süpersin.
Evet. Şimdi bunu zaten yufkamızda iki tane ama yufkamızı yirmi eşit parçaya böleceğiz.
Hı hı.
Ve bundan yirmi adet küçük küçük toplar halinde
Üstüne bir yufka daha koyacağız mı?
koyacağız. Evet, şimdi bu ara katımız.
Süpersin. Tamam.
Daha sonra galeta ununa bulayacağız. Çıtır çıtır börekler elde etmiş olacağız.
Hı hı.
Şimdi
Çok pardon. Şuradan sana bir fırça bulur muyum diye baktım ama. Heh, var burada.
ah, evet. Teşekkür ederim. Evet.
Bardağın içine koy. Bardağın içine.
Evet, en iyisi şöyle koydum.
Evet.
Şimdi ikinci yufkamızı koyuyoruz.
Süpersin. Ne diyor annen, beğenmiş mi? Geçen defa bayılmış mı?
Bayılıyor, bayılıyor. Özellikle de bu Haydi Stüdyo'ya konuklarına hayran.
Hayran değil mi o seyircilerimiz?
Evet, geçen sefer de çok güzel şeyler yapıyorlar.
Hakikaten içlerinden birilerini burada görmekten çok mutlu oluyorlar.
Evet.
Şimdi onu da sürüyorsun.
Bunu da sürüyoruz.
Son...
Birazcık bırakacağız iç e, sürdüğümüz bu malzemeden.
Hı hı.
Şimdi top şekli verirken o bize gerekecek.
Şimdi nasıl keseceksin? Sen bir de ondan bahset bize.
Tamam. Şimdi üçgenler yapacağız ama hani normal sigara böreği gibi üçgenler hazırlayacağız.
Evet.
Ama biraz daha küçük küçük olacak. Hemen ben köşeden size yapacağım. Devamını sonra ben de yaparım. Devam ederim. Önce dörde böleceğiz. Bu her dilimi beşe.
Ha şöyle. Hmm.
Böyle.
Üç.
Yavaş, ellerine dikkat et canım hızlı yaparken.
Şöyle beşe böldük.
Evet.
Şimdi hemen içimizden şöyle ben size göstereceğim.
Oo, harika.
Bunu yirmiye bölüp içimizi de yirmi eşit parçaya ayarlayacağız. Daha sonra bu iç şey yapmasın diye şöyle bir kapatacağım. Yani parçalanmasın diye. Ondan sonra gelişi güzel. Şöyle top şekli vereceğim. Hatta burada işte bu iç malzemeden şöyle elimizle yuvarlayacağız.
Hı.
Daha sonra galeta ununa bulayacağız. Ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizeceğiz.
Hem de fırında pişmiş olacak.
Evet, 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 evet. Bu kadar.
Olaysın, olay. <laughs> Bu da çok güzel. Bu da çok iyi bir fikir.
Teşekkür ederim.
Tahmin ediyorum lezzeti hissetmişsinizdir.
Evet, çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Hı hı.
Ee, çok güzel, çok sağlıklı. Fırında da pişecek. Güzel çoluğa çocuğa yaparsınız. Hafta sonu kahvaltıda yapın. Şöyle ailecek bir araya geldiğiniz, e, geç yenen bir kahvaltıda yapabilirsiniz. Nefis fikir. Sibel, bravo.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrikler. Top böreğe biz bayıldık ekipçe.
Hazır.
Ee,
Böreğimiz arzu ederlerse ıspanaklı da yapabilirler. O da çok lezzetli oluyor. Onu söylemeyi unuttuk.
ıspanaklısı da çok güzel oluyor. Diyor ki e, doğum günlerinde çok güzel olabiliyor. Üstüne kokteyl çatalları böyle batırarak hani alıp e, tek lokmalık böyle yenebiliyor bu börek.
Evet.
Şimdi fırına girecek.
Hı hı, hı. Evet.
İstersen fırına atayım ben bunu. Ben atayım.
Peki.
Sen e, neli e, şeydi? İçindeki malzemeleri bir kez daha e, ne yaptık?
Tahinli, pekmezli, e, bir paket petibör bisküvi kullandık. Bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı pekmez, bir çay bardağı süt ve yine iri iri kıydığımız bir çay bardağı ceviz kullandık. Hepsine bir yemek kaşığı da kakao, evet onu atladım.
Kakaoyu söyledin mi?
E, Hindistan cevizi bir de kullandık. Sarma esnasında e, naylonumuzun üzerine Hindistan cevizini döktük, serptik. Tekrar e, bir rulo yaptıktan sonra yine üstüne serpiyoruz. Çıktıktan sonra da ben biraz şey yapıyorum çünkü içine emiyor malzeme Hindistan cevizini belli olsun diye.
Yani içine ekstra şeker koymadan sadece bisküvitin içindeki şekerle e, bir şey yaptık.
Evet. Hı hı. Şu şekilde de dilimleyeceğiz. Ben şöyle isterseniz göstereyim.
Olay güzel oldu. Yani gerçekten e, tahinli.
Böyle yine şöyle yapalım isterseniz daha iyi görünsün.
Yani bizim e, Türk evlerinde, adetlerinde bu mozaik pasta e, çok sevilen bir şeydir.
Evet, evet.
E, çikolata soslu ama bunun bu şekilde tahin pekmezli e, yapılmış olması e, çok güzel.
Çikolata soslu yapılır.
Biz annelerin de hemen çabuğuna kolayına e, geliverir.
Evet.
Hemen bir tane yapıp e, koyuveririz.
Ya her zaman difrizde bulunursa mesela kahve yanına gelen misafirimize bile bir iki dilim ikram edebiliriz hemen. Aniden gelen.
Şimdi bu mesela dipfrizden mi çıktı şu anda?
Bu evet.
Çok güzel.
Difrizden çıktı.
Ee, evet, yiyeceğimiz kadar alıp dipfrizden gerisini yine koyabiliriz.
Hı hı. Evet.
Süper güzel. Vallahi çok beğendim Sibel'cim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ellerine sağlık.
Sağ olun.
Rica ederim.
Sibel Yalçın, Ee, seni tanıdığıma <laughs> harika, çok memnun oldum. Küçük defne yaprakları koparmış, bahçesinden getirmiş, onların arasında servis yaptı.
Teşekkür ederim.
Beğendiniz mi hanımlar, konuklarım?
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Ee, pekmezli tahinli e, mozaik pasta.
Mozaik pasta.
Ha, çok güzel ama ben diyetteyim. <laughs> O kadar güzel kokuyorlar ki benim yerime de yiyin. <laughs> Ben sizi temsil ediyorum, siz de yiyemiyorsunuz. Ama bu konuklarım yiyecekler şimdi afiyetle.
Siz dinliyorsunuz, biz de yemeyelim.
E, sen en çok ye, çok zayıfsın. Evet. Sen birkaç tane ye.